Canlarım selamlar, bence bugün uzun bir aradan sonra GTA Left 4 Theft San Andreas modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu banditlerin lideri konuştuk. Dedi ki, yani demişti ki bu army kamplarını falan yok et, ondan sonra geldi. Şimdi sırayla army kamplarını yok edeceğiz. Bak nasıl sıkıyor, görüyor musun? İtin oğlu. Böyle bir sıkma yok bize. Oğlum oha, ha, şu aşağıdaki vuruyor. Zombi falan etrafta şu anlık yok. Devam. Gitti. Bir tane hemen altında var. O da gitti. Ya böyle bir şey yok ya. Üstteki lavuk öldü mü? Ölmüştür herhalde, değil mi? Gitti. Güzel. Ya oğlum fena nişancılar bunlar ha.
You want to get shut up, huh?
Yalnız bu army kamplarını yok etmek kolay olmayacak. Bunu da indirdik. Hakikaten bu army kamplarını indirmek kolay olmayacak. Can kalmadı bu arada. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Gitti. Buradan sıkabiliyor muyuz? Ha, burayı aldık. Oh. Bizimkiler de spawn oldu. Mis. Bir anlık ödüm bokuma karışmadı değil ha. Hemen can alalım. Kayıt edelim. İşte bu kadar. Tamam, burayı aldık. Şimdi sıra diğerinde. Hemen serice orayı da almaya çalışalım. Daha birkaç tane var bilmiyorum. Dur bir bakayım da. Tamam, burayı aldık. Şöyle uzaklaştır. Bir burada var.
1, 2, 3, 4. Başka var mı? Yok. 4 tane daha geride kalmış. Hallederiz. Sıkıntı yok. Hallederiz. Diğerinde görüşmek üzere. Evet canlar, diğer kampa geldik. Oo, çok çok değil spota gelmişiz ha. <laughs> Kutular üstüne düştü. Altta var. Onu şu açıdan vurabilir miyim? Vururum herhalde. Vurdum mu? O gitti. Şu sıkıyor şimdi.
Oh, you enjoying yourself?
Tamam, onu da vurduk. Başka kim kaldı lan burada? Hadi be. Kaçırdık M4'ü. Şurada birileri var mı? Oğlum kim kaldı? Herkes temizlemedim mi? Şurada var. Ha. Daha hala birileri var. Ulan ne base'miş anasını satayım. Ha ooo. Bıçak var mı? Arkalardık neyse. Hala bir yerde birileri var. Ulan ne base'miş arkadaş. Witch var. Yanından geçebilir miyiz? Geçtik. Burası boş bir yer ama. Witch'le uğraşmayalım. Takılsın o. Witch dışında zombi yok bu arada oyunda. Niye bilmiyorum. Ya arkadaş. Ha.
Respect, America.
Ha. Sonunda geldiler. Hele şükür.
Bu base'i de cukaladık. Kaldı geriye 3 base. Kaydederek de ne olur ne olmaz. Şimdi sıra diğer base'de. Evet, diğer base'e de geldik canlar.
You know what this is, huh? Now don't be an idiot.
Hayırdır oğlum, mermi geçmiyor. Kuleler temiz mi? Temiz. Oha, mermi gidiyor lan buradan oraya. O da gitti. Ya pusu mu kuruyorsunuz lan mı?
You want me to shoot you as well?
Yuh ya. Can alalım. Kaydımızı da yapalım.
Oh, you're too kind.
Kaldı 2 base diyebiliyorum değil mi? 2 base kaldı bakalım. Aynen. İşaretleyelim. Başka? Diğeri nerede? Diğeri de burada. Tamam. 2 base kaldı. Onlardan sonra hazırız artık. Evet canlar, diğer base'e geldik. İlk görev yaptığımız yerler. Şimdi buradan girebilir miyiz bakalım. Vallahi zınk diye buradan girdim. Kulede biri var. Böyle bir şey yok.
You want a hole in you, huh?
Öl abi. Abi öl. Ben öleceğim. Ölür müsün? Öl lan. Bu ne? Bu ne?
Yeah, what you gonna do now, huh?
Oğlum kafam buluyorsun ya. O da gitti. Yani oğlum.
You wanna get blasted, fool?
Çüş artık ama yani. Abi kafam buluyorsun.
You can
Resmen kurşun geçirmez mi yapmışlar yani bunu? Ne yapmışlar? Hangisini atladık? Şunu atlamışız.
hey.
Tertemiz. Of. Kayıt. İşte bu. Çok güzel. Kaldı şimdi bir mi? Onu da işaretleyelim. Neredeydi o? Başka var mı? Bakalım. Atladığımız belki olabilir. Şöyle büyütelim de. Öyle daha iyi görürüz. Bakalım bakalım. Yok lan. Hepsini yapmışız. Hepsini yapmışız. Yemişiz, bitirmişiz. Yalamış, yalamış yutmuşuz anası. Evet canlar, son yer kaldı. Son base, son camp kaldı. İşgal edecek, ele geçirecek. Hadi gidelim. Evet canlar, son camp'e geldik. Burası biraz zor görünüyor. <laughs> Aşağı düşürdüm.
Ona sıkamıyoruz. Şunları var sıkak da. Kulübe kurşun geçirmez anasını satayım her anlamda.
Huh?
Oha.
What?
Bu nereden geldi lan? Ya bu nereden geldi ya?
You lost the will to live yet?
Ulan bir de seninle mi uğraşacağız bu? Bu bir tane bu hayatımızı kaydırır ya. Hadi güle güle. Ana gene spawn olmuşlar bunlar. Ya Witch senin ananın amına koyayım ya çocuk ya. Öldürecek bizi bu Witch yüzünden öleceğiz burada. Geri zekalı Witch. Düşür aşağı onu. Gerisi bende. Kahpeye bak ya. Lan kim sıkıyor? Kim sıkıyor? Ha şu mu? Abi bu oradan oraya gitmiyor mu? Şurada da bir tane asker var. Ben öldüm. Tekrar spawn olacaklar onlar büyük ihtimal. Ya mermi kalmadı ya. Mermi ya. Yine abi araba patlayacak. Allah kahretsin. Orospu Witch yüzünden oldu. Orospu Witch var ya, onun yüzünden oldu. Orospu Witch. Evet, tekrar olay yerine geldik. Witch falan yok. Silahta da sıkıntı yok. Vur indir, vur indir. Düşmedi mi? Şunu sadece bacağından vurabiliyoruz.
Abi ölsene. Aa, öl ya. Heh. Abi. Çok iyi korunuyor buraya.
Oh, look, a girl.
Böyle tık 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 tık. Kim kim? Şu mu? Kim abi? Kim sıkıyor öyle? Bunun için biraz dibe girmek lazım. Gitti o. Başka?
It's my constitutional right, bitch.
Bu kadar silah aldım ama onları kullanmayacağım. Hile olur diye. M4 vardı. O yüzden M4 aldım. Yumruğa geçelim de o doğru. Oyunda yumruk da yoktu. Onu da unuttuk. Bu vardı zaten. Buradan vuramıyoruz. Heh, buyur. Baba nasıl bana bakıyor? Şu kalmış. <laughs> Cesedi aşağı düştü. <laughs> Tamam, burayı da ele geçirdik. Kaydedelim. Başka ele geçirecek herhangi bir yer kalmadıysa artık görevimize gidebiliriz. Las Venturas'taki görevimizi artık tamamlayabiliriz. Değil mi? Kalmış mı? Kalmamış. Tertemiz. Starfish Casino'ya giderek o herifle bir daha konuşalım. Haydi bismillah. Evet canlar, olay yerine tekrar geri geldik ama lavuk ortada yok. Kırmızı ikon da yok. Yani bilmiyorum ne yapacağım ben.
Artık oyunu bug'a mı soktum istemez yani bir şekilde, yoksa başka bir yerden mi görev alıyoruz nedir bilmiyorum. Geldim şu an görev alamıyoruz hiçbir türlü. Yani etrafta herhangi bir kırmızı bir ikon yok, bir şey yok. Bakın giriyorum buralarda dolaşıyorum. Şu portal mı da, yani portalın içerisine giriyorum. Yok yani, yok. Yok. Sıfır. Sıfırda sıfır anasını satayım. Yani bir şey bulamadım. Böyle de kaldık yani. Artık ne olur bilmiyorum. Bir sonraki bölümde tekrar bakarım. Çünkü eğer şimdi bakmaya kalkarsam çok uzun olacak belli ki. Yani bir şey bulamıyorum şu an. Bakın. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Herhangi bir farklı bir işaret yok ki gideyim. Yok. Tamam, dediğim gibi bir şey bulursam kaldığımız yerden tekrar devam ederiz. Yoksa artık Left 4 Dead serisi de burada biter. Her neyse canlar, inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Abonesiniz çevresini yerseniz sevinirim. Umuyorum ki bir sonraki bölümde görüşeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.